Selamun aleyküm arkadaşlar. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Gençler nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle beraber kariyer modunda yepyeni bir karakter oluşturacağız ve yepyeni bir kariyere başlayacağız. Bakalım videomuz nasıl olacak? Daha fazla lafı uzatmadan direkt videoya. Şimdi gençler, güzel bir karakter oluşturuyoruz abi ilk önce. Karakterimiz böyle biraz serseri olabilir. Belki zengin çocuğu piç yaparız, hiç bilmiyorum ama kariyer modunda sıfırdan bir kendi karakterimizi oluşturacağız. Ve bakalım bu karakteri nerelere kadar götürebileceğiz. Şimdi yepyeni sezon diyor. Bundan devam edeceğiz. Canlı başlangıç noktaları falan anlamam. Yepyeni bir başlangıç. Her zaman yeni sayfa. Mevcut ilk kadroları kullan diyor. Mevcut kadroları kullan diyor. İlk kadroları kullan. Hmm. E, mevcut kadroları kullan diyelim. Yeni erkek oluştur, yeni kadın, gerçek oyuncu olarak. Yani biz yeni erkek oluşturacağız tabi. Bakalım nasıl bir tiplemeye oluşturalım. Sizce? Sizce nasıl bir şey olsun biliyor musun? Uzun boylu yakışıklı bir piç olsun bak. Uzun boylu. En uzun boylu kim? Bu. Bu bu. En uzun boylu bu. Bu öyle bir şey olsun. Tamam mı? Ee, kafası nasıl bir şey olsun biliyor musun? Kafası kafası şöyle bir şey olabilir ha. Bak şöyle turuncu böyle göçmen gibi bir şey olabilir ha. Şöyle turuncu göçmen bir şey olabilir. Forma kalıbı diyor. Belde mi olsun yoksa dışarıda mı? Belde olsun kanka. Bel kalıbı diyor. Şöyle olsun kanka. Yok böyle değil. Böyle böyle. Aynen aynen. Şöyle şöyle bir şey yok. Şöyle mi? Biraz daha serseri tipli böyle olsun. Aynen aynen. Zaten dövmesi var. Dövmesini takalım abi. Dövme bacakta gözükmüyor ama kanka. Şey yaptık ya. Ee, el duran vur, topa vurma tarzı diyor. Yavaş koşu diyor. Bu ne? Duran topa vurma tarzı. Profesör, profesör, profesör. Geri gel, az önce serbest vuruş tarzı eller belde diyor. Yok. Serbest vuruş tarzı eller belde. Bu kanka bu bu. Penaltı atış tarzı nasıl olsun? Profesörmüş zaten. Aynen, penaltı atış tarzı profesör, serbest. Duran topu koşu tarzı nasıl olsun? Götüne vura vura kaçmasın amına koyayım. Yük treni. Aynen yük treni general. General nasıl da general oğlum bu? Okçu forvet. Tavus kuşu. Kanka bu yük treni, yük treni. Kafaya gelelim. Şimdi kafayla biraz ilgilenelim. Kafası böyle olacak tamam ama cilti, ten rengi. Ten rengi biraz daha açık olsun. Şöyle bir şey olsun. Yüz rengi şöyle olsun. Şöyle olsun. Yara mara var mı? Yara izi, yara var. Yaralı bir şey olsun. Kafadan böyle kaş üzeri olur aynen. Kaş üzeri böyle patlamış, kaşını patlatmışlar. Nerede bu? Çil. Çile gerek yok kanka. Çilli bir şey olmasın. Benler ben de olmasın. Gül hastalığı olmasın. Yüz makyajı. Oğlum kız mı bu lan? Dudak mak ya kız mı abi bu, saçmalama. Dudak makyajı nerede lan? Oğlum saçmaladınız iyice ha siz de. Adamı var ya, dudak makyajı yaptıracaksınız ha bize. Şimdi gel abi. Kafa kafa alın diyor. Şöyle aynı. Yok yok şöyle iyi şöyle iyi. Ya böyle de çok şey oldu be. Oğlum doksan üç iyi. Yok yok bu iyi. Çene. Çene hatları biraz keskin olsun ya. Var mı keskin bir şey? Yok. Abi hepsi gittikçe tombikleşiyor amına. Bu iyi bu iyi bu iyi. Kulaklar.
Kulaklar kürek gibi olmasın. Kulaklar küçük olsun. Biraz yakışıklı bir piç olsun, anladın mı? Aynen şu ol. Yok bu çok şey. Bu da çok içeride oğlum. Bu ne bileyim vampir gibi amına koyayım. Ha şu olabilir ya. Bu olsun. Buydu galiba az önce. Yanaklar. Şu iyi ya, kalsın böyle ya. Çene. Çene şimdi. Çeneyle zaten oynamamış mıydık? Bu iyi ya, bu iyi. Boyun. Boynu kalın bir şey mi olsun? Boynu biraz ince olsun. Çok kalın olmasın. Biraz ince olsun. Böyle olsun aynen. Böyle olsun. Bakalım başka neyimiz var? Gözler mi? Göz rengi yeşil. Parlak yeşil var mı? Açık yeşil. Yeşil yeşil abi. Bu iyi. Yeşil yakıştı. Bayağı yakıştı. Gözler nasıl olsun? Abi böyle bayağı yakışıklı oldu ha karakter ha. Amına koyayım kıskandım. Bu iyi. Burun. Burun bu da yok, bu iyi değil. Burun olarak bu iyi kanka. Bu kalsın. Ağız mağız dişler dişler. Abi çok dişlere girmeyek. Bu ne lan? Karakter bokuyor amına. Bu iyi kanka, çok oynama. Bu iyi kanka, çok oynama. Oynadıkça kötüleşiyor. Tamam kızıl kalsın. Fazla kurcalama. Kaşlarda kaşlarda şöyle bir şey olsun. Sakal olarak da oy, bu da iyiymiş ha. Tamam bu bayağı iyi, bayağı iyi. Az önce ya ilk baştaki ya normali daha iyiydi be. Bu kalsın bu. Böyle bir şey kalsın. Bayağı iyi oldu bu arada. Forma diyor. Forma ha forma numara falan değil. Hareket tarzları falan zaten yaptık. Bilgi. İsmi ne olsun biliyor musun? İsmi Junior DeForce olsun amına koyayım. Nokta koyamıyoruz mu? Hmm, Junior DeForce. Bizim küçüğümüz olsun abi. Kıskandım şu an ha. Şu an kıskandım. Junior. Soyadı da Junior olsun amına koyayım. Lakabı hmm, J R D F Defor. Lakabı da aynı olsun amına koyayım. Anlatım adı yok. Anlatım adı da olmasın. Forma adı J R yok. Forma adı Def, Deforce olsun. J, J R Def olsun amına koyayım. J R Def. Dandik bir şey yaptık gibi oldu ama forma numarası da her zaman birinci abi. Bölge neresi olsun? Bölge nereden çıksın bu piç? Bu piç anca böyle kaçak böyle Türkiye'ye gelmiş biri olur aynen amına koyayım. Aynen. Biz öyle yapalım. Biz Türk Türkiye yapalım bunu. Öyle Türkiye'ye gelmiş bir e, kim olsun bu? Türkiye'ye gelmiş bir göçmen olsun. Şimdi ailesinin geçim şartları nedeniyle küçükken Türkiye'ye getirilmiş bir genç bu arkadaşımız. Bu arkadaşımız e, küçüklüğünden beri, bunun yaşı on sekiz değil. Bu nasıl bir on sekiz yaşında amına koyayım? Ya bu arkadaşımız hani küçüklüğünden beri hani futbol hevesi olan, e, ülkesinde belli bir zorluk, geçim sıkıntısından dolayı futbola ulaşamayan bir genç bu. Göçmen bir kardeşimiz. Türkiye'de belirli bir yerlere tutunup, bir dala tutunup girmeye başlıyor. Bakalım bu kardeşimizin sonu hangi takım olacak? Bunu da bir tane takım kabul edecek. Hangi takım onu da göreceğiz şimdi. Taze yeni bir başlangıç kendi aynen. Bu abi bu. Diğerlerine bakmak dahi istemiyorum. Bunu Fenerbahçe yapalım bu arada. Fenerbahçe. Hangi takım alsın bunu biliyor musun?
Bunu Trabzonspor alsın. Bu gelmiş böyle Karadenizlere kendini sığındırmış. Karadenizlere böyle biraz yalakalık malakalık yapmış falan filan. Orada top şeylerini falan göstermiş. Trabzon'da böyle insanlarla tanışmış. Büyük insanlar da bunu Trabzonspor'a almış. Tamam mı? Öyle bir şey olsun. Forma da hiç yakışmadı buna amına koyayım. Bunun boyu da kaç olsun biliyor musun? Boy ve kilo. Boyu iki metre olsun kanka. Boyu böyle iki metre olsun. Kilosu da ne olsun biliyor musun? doksan. Tam doksan kilo olsun, tamam mı? Kaydedelim. Başka da bir şeye gerek yok. Devre süresi oyun ayarları diyor. Devre süresi altı dakika. Bunun bir yedi dakika. Zorluk seviyesi dünya klası. Efsane. Dünya klası yapalım. Kiralık falan fistan. Para birimi tabii ki de euro amına koyayım. Karadeniz'de bir euro ile çalışıyor artık. Haydi bakalım. Yeni başlangıçlar. Bugün hepimiz umut ediyoruz. Hepimiz hayal kuruyoruz. Yani yeni yolculuğumuza başındayız. Hadi oynayalım. Bu oyunu hep birlikte yaşıyoruz. Bakalım. Haydi bakalım. Hiçbirini bilmiyorum bu arada Trabzonspor'da kim var kim yok.
All right, lads, bring it in.
Pekala beyler. Haydi bakalım.
Just want to say welcome to the new faces joining us.
Aramıza yeni katan arkadaşlar hoş geldin diyelim.
Today marks the first step in their journey to becoming a regular on this squad.
Bugün kadroya katılmak için ilk adımlar atıyorlar.
Welcome.
Hoş bulduk.
All right, enough of that. On with you.
Vay. Baksana iki metre boyumuz var amına koyayım.
All right, mate. The rest is up to you.
Boya bak boya. Biraz da yakışıklı makışıklı gidikleri yakın bir takım arkadaşlarına tanış. Tanışalım bakalım. E, herkes olduğunu söyle, takım takım otel sıkı çalışma bugün başı iyi sonuçlar. E, meydan oku. Meydan okuyacağım tabii. Abi meydan biz biraz res çekelim böyle havalı bir piçiz, anladın mı? Res çekeceğiz. Yeni menajer mesajını okuyalım. Kondisyon iyileştirme öncesi maçlar artık zamanı geldi. Bol şans dostum. Umarım çok başarılı. İnşallah kanka. Pek siklemeyelim bunu. Bu işimize yarayacağını düşünmüyorum. <laughs> Bakalım. İlerle diyelim. Simülasyonu durdur. Hedefleri gözden geçir. Şimdi bir maç var ve maçı atacağız ve bakalım. Uuu, Vireal C F. Bu kim bilmiyorum. Maç günü. İlk önce bir antrenman atalım maçtan önce. Kanka karakterimizin ilk başta şeyleri bayağı düşük. Bunu nasıl geliştireceğim bilmiyorum. Bu arada ben de daha önce hiç şey yapmadım. Hani bir kere girip denedim. Sadece antrenmanları falan yaptım. Onda da baktım videoyu silmişim. Hani bayağı berbat bir şeyler oldu yani arkadaşlar. Kanka ne yapıyorsun oğlum? Bu adam daha maçlamadan hakemin gözünde düştük amına koyayım. Vallahi hakem ne lan? Patronun gözünde düştük amına koyayım. Vallahi iki, boy iki metre olunca kontrol, topu kontrol etmesi de biraz zorlaşıyor arkadaş. Boyumu kontrol edeceğiz topumu. <laughs> Şu dribbling, dribbling, dribbling yap diyor birazdan. Geç abi. Ver abim. Ver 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 ver. Ver bana. Ver abi. Gel gel. Sen de mi geliyorsun? Sen mi geliyorsun yanıma?
Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, gel. Gel, sıkıntı yok. Abicim sen gelip bir de ayağıma dalıyorsun ha. Oğlum topu korutmuyor bir de lan. Oğlum amına koyayım. Tamam dur alacağım. Amına koyayım aldırmadı dur. Tamam sıkıntı yok. Adam valla. <laughs> Ulan adama laf ediyor da dur bir amına koyayım. Tamam. Şunu da al. Tamam güzel. Güzel, kupaları topla da normal. Bunları yaptıkça büyük ihtimalle gelişiyoruz. Ne yapıyoruz oğlum? Burada amaç ne? Kaleci koşup şey yapacağız herhalde. Topu kontrol edeceğiz. Tamam sıkıntı yok. Güzel. Tamam güzel bir gol attık. Tamam. Baştan ya. Oo güzel lan, güzel sarıyor lan. Oğlum bu antrenmanları sürekli yapalım ha, biz normalde de yapalım. Sadece oyuncu kariyeri için değil ha. Topu kaptırdık. Topu kaptırdık. Yapmamamız gereken şeyi yaptık. Dur. Dokundurmadan hiç böyle yanına bile yaklaşmayalım ha. Sıkıntı yok. Oğlum boyumuza baksana amına koyayım. Kaç metre boyumuz var. Tamam gol atsaydık iyi daha. Gol atsaydık iyi. Tamam güzel lan güzel. İlerle diyelim. Şu anda beceri puanları kazanıyoruz değil mi? Beceri puanları mevcut. Aynen aynen. Bunları yaptıkça gençler güzel bir beceri puanı da hızlanmaların hepsini açalım abi. Hızlanmaların hepsini açalım. Hatta şunu da aç. Bu neymiş? Abi açalım hepsini. Bilmediğimiz ne varsa bütün şeyleri açacağız maç günü. Maça başlayalım bakalım dostum. Defo takım olarak mı oynayalım da ya ilk önce biz kendimizi göstereceğimiz için takım olarak oynamaya bence gerek yok. Haydi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. İlk defa oyuna gireceğiz. Bizim yakışıklı şey görevi değişti. Tamam. Sıkıntı yok. Tamam.
Nicolas Pepe.
Abi alıyorduk. Tamam güzel. Sıkıntı yok. Alacaktık. Alacaktık. Top alacaktık. Oğlum bizim baksana sahada var ya bir boy gösteriyoruz şu an. Şu an sahada bir boyumuz var arkadaş.
But a good piece of defending to bring it to an end.
Oy güzel çekti. Güzel çekti. Uğurcan Bey at bize. Yolla.
Expecting it would be. Keeper and concentrating.
Tamam sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Aldılar aldılar. Onlar aldı. Bizimkiler tuttu. Gol yedik be. Bir bir yaptık. Bu suç benim değil. Bu suç benim değil. Takımın suçu. Bu benim değil.
So back underway following the equaliser.
Well, you can see how fiercely they're concentrating on
Abicim adama pas vereceğiz de kendi adamımıza vereceğiz amına koyayım.
Visca
Abicim onun ayağını atma.
with Villarreal.
Abicim benim suçum mu pas istedim diye? Pas istedim diye ben mi suçluyum şimdi? Aa siktir lan.
Parejo.
Yarak.
Baena. It's with Parejo.
Abi bir tane daha yersek büyük ihtimalle. Ha.
Well, just sensible.
At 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 at.
Can he put them in front?
Tamam.
Oh, back of the net! And a debut goal.
<laughs> Vay güzel güzel güzeldi güzeldi güzel bir gol attık benim sayemde iki bir olduk ve maçı kazandık şu an.
State of affairs.
Ah be, tut şu topu.
If you're wondering about stoppage time, one minute to be added on.
Abicim çalımı pas vermeyi dene de orada çalım atmak istedi canım. Sana ne amına koyayım ya.
Still time for them to level it. And out of play it goes, alas. Great strong
Abi benim suçum mu bu? Amına kodumun çocuğu benim suçum mu? Bak beni sinir ediyorsun ha oyun. Sikerim ben ha. İyi vallahi iyi. Bir gol attık en azından. Vallahi güzel gol attık ha. Oyuna girer girmez, takıma girer girmez güzel bir gol attık.
system now. Stuart,
Geç bakalım buraları. Beceri hareketlerimiz güzel. Tamam, hedefleri gözden geçir diyelim. Mevcut sözleşme. Sözleşmeyi yenile. Serüvenin. Hedef takım seç. Abi hedef takım olarak neyi seçeceğiz biliyor musun? Türkiye'den değil. Nerede İspanya? Nerede İspanya? İspanya'dan Barcelona. Barcelona'yı seçeceğiz. Neredesin Barcelona? Buradasın. Gel bakalım. Hedef takım bu. Hedef takım. Tamamdır. Kazandıran gol atıldı. Golü herkese izlet. Bugün maçı kazandıran golü herkese izletmemiz lazım diyor. Ee, gol atmak elbette harika bir şey ama önemli, bugün önemli takım performansıydı diyor. Uygun devamlı götürün. Gelişimi daha fazla gol atmaya odaklandı ya. Böbürlenmeye gerek yok. Zengin piç ama ya. Bu zengin bir piçi. Böbürleneceğiz tabii amına koyayım. Zengin piçi bu. Hani böyle biraz daha egolu zengin piçi gibi bir şey. Ama fakirhaneden gelmiş. Nasıl bir zengin piç? Ya tipinden dolayı zengin piç diyelim biz ona. Tipinden dolayı bir piç amına koyayım bu. Maç günü maç günüme başlayalım. İkinci maçımızı atalım sonra videoyu kapatalım gençler.
Franks. Well, great
Abi sen çok geriye gidiyorsun. Bak işte o santrada mesela adam boş kalmamalı orada. O adam orada boş kalmamalı kanka.
in the transfer market.
Çok geri gitme. Çok geri gitme. Orada zaten defansla ilgilenen insanlar var.
We could see him in action.
Orada defansla çok geri gitme.
Yeah, at that price, I think he's money.
Tamam mı? Mevkine geri dönmeye dikkat et diyor.
And maybe the team. It's a good signing, you have to say.
Bak doğru söylüyorsun. Çok doğru söylüyorsun da sıçma ağzımıza doğru söylüyorsun diyor.
Could be threatening.
Koşamıyor arkadaş. Adam koşamıyor da.
Bizim mevkimiz neresi ki amına koyayım? Aa! Topu attığı yere bak şimdi bana kızacak amına koyayım. Abicim adamlar topu nereye atıyor baksana. Bana kızamaz ha şu an. Bana kızma hakkına sahip değil. Benim mevkim sağ kanat mı lan? Mevkim neresi amına koyayım? Abi bizim mevkimiz burada. Biz buradan ayrılmayalım. Ya gol yersek de bizim suçumuz değil amına koyayım. Mevkim neresi abi benim mevkim? Sikerim hayırdır ya. Ha buradayım işte amına koyayım. Abi offside tuzağı var burada. Bildiğin adam bana atsa bu da offside amına koyayım. Penaltı! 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 Bize kullandır. Ne olur bize kullandır be. Ya el alemin amına koyayım, yabancısına kullandırıyorsun, bana kullandırmıyorsun be. Biz göçmeniz be. Yapılır mı göçmen göçmen buna ya? Basit goldü. Yay! Daha iyi zamanlamaya... Oğlum kanka daşak mı geçiyorsun ya? Vallahi bir düşürmek için yer arıyor amına koyayım. Tamam güzel. Güzel maçtı ya. Bir gol biz attık, bir gol kaleci attı. Vallahi güzel maçtı. Gençler buraya kadar izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip like yorum atmayı unutmayın. Her gün kitle canlı yayındayım. Burada oyuncu kariyerinin mantığını anladık falan. Biraz hani basit geçti. Oyuncu da yavaş, ben anlamadım falan ama bizimki M O'ymuş lan amına koyayım. Orta sahaymış bildiğin. Biz niye sürekli şeye geçtik? Neyse gençler dediğim gibi haydi Allah'a emanet olun. Dikkat edin kendinize. Hoşçakalın.